Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizinle beraber enfes bir lezzet olan humus yapacağız. Humus ülkemizin dışında Mısır, Lübnan, İsrail, Filistin ve Suriye'de ana yemek olarak servis yapılabiliyor. Hadi gelin hep beraber humusun malzemelerine bir göz atalım. Malzemelerimiz nohut, tahin, zeytinyağı, limon, kimyon, tuz ve sarımsak. Bunun üstünü istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Biz bugün size humusumuzu pastırmalı olarak sunacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bir gece öncesinden ıslatıp haşladığımız 2 bardak yaklaşık 300 gram nohutumuzu rondomuza atıyoruz. 2 bardak nohutumuza yaklaşık yarım bardak tahin kullanıyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 limon suyu, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz ve 4 diş sarımsağı koyuyorum. Siz kendi damak zevkinize göre tahinin, limonun ve sarımsağın miktarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi rondodan geçiriyorum. Humusumuz kıvamını aldı. Pastırmamızı tereyağı ve toz kırmızı biberimizle çevirip humusumuzu süsleyeceğiz. Tereyağımı atıyorum. Tereyağımızı eridikten sonra pastırmalarımızı atıp şöyle bir döndürüp tavamızdan hemen alacağız. Toz pul biberimizi de ilave ediyoruz. Şimdi sunuma geçebiliriz. Humusumu tabağıma aldım. Pastırmalarımı diziyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biz humusumuzu yaptık. Gayet lezzetli ve mükemmel bir tat. Muhakkak deneyin. Şimdiden afiyet olsun.